Yakın dur. Sana bizi anlatacağım. O zaman kim olduğunu anlarsın. Herkese iyi akşamlar. Efendim, herkese iyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar.
Bugün Kiev'e gidiyoruz.
Türkiye'nin, dünyanın, Ukrayna'nın gündemi yoğun. 8 tane Kırım Tatar adayı var.
Kırım Haber Ajansı ödülünü veriyor. Alkışlarınıza teşekkür ediyoruz.
Elimizden ne geliyorsa, ne öğreniyorsak bunu insanlara ulaştırmak için ulaştırmayı kendimize bir görev olarak kabul ediyoruz.
Yaşadığı tüm zorlukları, çektiği tüm çileleri bir insana anlatırmışçasına anlattı. Kar tabakası kalınlaşmış, yürümesi güçleşmişti. Gözlerimin yaşardığını fark ediyorum. Hemen birbirimize sarılıyoruz. İkimiz de heyecandan birbirimize ne söyleyeceğimizi bilmiyoruz. Güçsüz değiliz yavrum. Sadece zorba değiliz. Seni hor görenler olacak. Seni anlamayanlar bugün olduğu gibi yarın da olacak. Sen aldırma onlara. Zaten aldırmadığını da biliyorum. Anlamayanları da yadırgamıyorum. Sağlığın da yeterince kıymetini bilmediler. Yeterince anlamadılar. Birçoğu için de hayalperestti. Bugün açıkça hayata vedalaştığım bir gün. Ne var ki birçok idealimin gerçekleştiğini görmedim. Orada bir yol var uzakta. O yol bizim yolumuzdur diyordun. Allah o yolu giden insanlara yar olsun. Aydın oldular, ışık saçtılar karanlık yurdumuzun üzerine. Bize neyi hatırlattın biliyor musun? Aslında işgal edilen topraklarımızı değil, ruhumuzun olduğunu ve yıllardır ihtiyacımız olan birlik duygusunu bize hatırlattın. Gök bayrak artık sende, sana emanet. Unutma, unutturma. Şehitlerimizin ruhu şad olsun.